HÜDA PAR olarak bu hafta 14 Mayıs Pazar günü yapılacak olan seçimlerle ilgili bazı hatırlatmalarda bulunacağız. İlk önce seçime giren siyasi partilere ve milletvekili adaylarına sesleniyoruz. Diyoruz ki unutulmamalı ki ülke seçime gidiyor, savaşa değil. O yüzden özellikle seçim günü bütün milletvekili adayları ve siyasi partilerin yöneticileri kullanacağı dil ve üsluba çok dikkat etmelidirler ve sergileyecekleri davranışlara, tavırlara da çok dikkat etmelidirler. Toplumu asla germemeli, toplumu kutuplaştırmamalı ve sükunet içerisinde, huzur içerisinde bir seçim geçirmek için herkes elinden geleni ortaya koymalı. Çünkü insan hayatı her şeyden daha değerlidir. Bir oy için lütfen bir insanın dahi kalbini kırmayalım. Ve hemen akabinde sandık başına gidecek seçmen kardeşlerimize sesleniyoruz. Onlara da diyoruz ki gelin bu seçimde ülkenin geçmiş yüzyıldaki kayıplarını bu önümüzdeki ikinci yüzyılda kazanca çevirmek ve Türkiye'yi daha iyi noktalara götürebilmek, gelişimi daha da hızlandırabilmek için gelin bu seçimde öyle bir tercih yapalım ki bu ülkeye daha fazla katkı sunacak, daha büyük kazanımlar elde edecek olan yöneticilere oylarımızı verelim. Yani diyorum ki sandık başına gittiğimizde duygularımızla hareket etmeyelim. Aklımızla ve vicdanımızla hareket edelim. Ülkenin bugüne kadar gelmiş olduğu noktayı ve bundan sonra gelecek olan bütün noktayı göz önünde bulunduralım ve öylece tercih edelim. Ben eminim ki Şanlıurfa halkı önceden kararını zaten vermiştir. Kararı da oldukça nettir. Sandık başına herkes gidecek ve herkes aklıyla ve vicdanıyla hareket edip doğru olan seçimi de ortaya koyacaktır. Çünkü bu yüzyılda doğru zamanda doğru adayla ve doğru adamla devam etmeliyiz ki ülkenin kazanımları kayba dönüşmesin. Bilakis daha da fazla kazanımlar elde edelim diye bir tercihte bulunacağız. Ve şunu asla unutmayalım. Sandık halkın iradesidir, sandık halkın sesidir. Pazar günü herkes susacak, sadece halk konuşacak. Akşam sandıklar açıldığında herkes halkın iradesine saygı duyacak.